Herkese merhaba. E-ticarete atılmaya karar verdiniz, harika. Ama şimdi önünüzde dev gibi bir soru var. Belki de vereceğiniz en kritik karar. Hangi altyapıyı seçeceksiniz? Bakın, bu öyle bir konu ki yanlış atılan bir adım size hem çok pahalıya patlayabilir hem de aylarınızı, hatta yıllarınızı boşa harcatabilir. O yüzden gelin bu işi en başından doğru anlayalım.
Şimdi kafanızda muhtemelen şu isimler dönüyor, değil mi? Shopify mı olsa yoksa herkesin konuştuğu WooCommerce mi? Ya da dur, Türkiye'de de çok iyi firmalar var, onlardan birini mi seçsem? O kadar çok seçenek var ki insan gerçekten kayboluyor. Herkes bir şey söylüyor, arkadaşınız başka bir şey öneriyor, forumlarda bambaşka şeyler yazıyor. Peki sizin için, sizin işiniz için en doğrusu hangisi? İşte merak etmeyin, bugün bu karmaşayı birlikte çözeceğiz.
Ama durun, daha en başta bir şeyi netleştirelim. Ben size asla en iyisi budur, gidin bunu kullanın demeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Çünkü öyle tek bir en iyi yok. Asıl mesele popüler olanı seçmek değil. Asıl mesele sizin iş modelinize, sizin bütçenize, sizin teknik bilginize en uygun olanı bulmak. Yani soruyu değiştirelim. En iyisi ne diye sormayı bırakıp benim için en doğrusu ne diye soralım.
Bu seçimi daha iyi anlamak için size harika bir benzetmem var. Şöyle düşünün, kendi arsanıza hayalinizdeki evi sıfırdan mı inşa etmek istersiniz? Yoksa her şeyi hazır, dayalı döşeli, lüks bir rezidanstan bir daire mi kiralamak istersiniz? İşte bu iki yoldan hangisi size daha yakın? Bunu anladığımız an doğru platformu da bulmuş olacağız. Gelin şimdi bu iki yolu da tek tek artılarıyla eksileriyle masaya yatıralım.
Evet, ilk yolumuz inşaatçının yolu. Yani ben işin başında olacağım, kendi evimi tuğla tuğla kendim öreceğim diyenlerin yolu. Bu yolun adı WooCommerce. Burada mimar da sizsiniz, müteahhit de. Her detayı, her köşeyi siz belirlersiniz. Tam kontrol sizde. Peki WooCommerce ne kadar büyük bir oyuncu? Bakın, bu rakam gerçekten çok etkileyici. Dünyadaki bütün e-ticaret sitelerini düşünün. Bunların neredeyse üçte biri, evet, yüzde otuzu WooCommerce altyapısını kullanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, milyonlarca insanın güvendiği, yıllardır kendini kanıtlamış sağlam bir sistem demek. Ve en güzel yanı ne? Yazılımın kendisi bedava. Sadece bir alan adı ve hosting için, yani sitenizin barınacağı yer için bir ücret ödüyorsunuz.
Peki, kendi evini yapmanın artıları eksileri ne? Avantajı çok net. Özgürlük. Sitenin yüzde yüz sahibi sizsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Sınır yok. Başlangıç maliyeti de gerçekten çok düşük. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. O da ne? Sorumluluk. Bütün sorumluluk sizin omuzlarınızda. Gece yarısı siteniz çöktü diyelim. İşte o anki panik tamamen size ait. Veya bir güvenlik açığı mı oluştu? O stresi tek başınıza yaşarsınız. Çünkü arayıp acil yardım edin diyebileceğiniz bir müşteri hizmetleri numarası yok.
Peki bu inşaatçı yolu kimin için uygun? Şöyle özetleyeyim. Eğer teknolojiyle aranız iyiyse, ben kurcalar öğrenirim diyorsanız ve en önemlisi bütçeniz kısıtlı ama harcayacak zamanınız varsa, o zaman evet, kendi evinizi inşa etmeye yani WooCommerce'e hazırsınız demektir. Şimdi gelelim diğer yola, yani kiracının yoluna. Aman ben inşaatla, kodla, teknik işlerle uğraşamam diyenler için hazır bir çözüm. Tıpkı o bahsettiğimiz rezidansı kiralamak gibi. Teknik dilde bunlara SaaS yani hizmet olarak yazılım platformları deniyor. Mantık çok basit. Anahtarı alıyorsunuz ve anında işinize başlıyorsunuz. Her şey hazır.
Ama burada da karşımıza iki farklı rezidans seçeneği çıkıyor. Birincisi, dünyanın her yerinde şubesi olan, herkesin bildiği küresel devler. İkincisi ise bizim mahallenin kurallarını, dilini, ihtiyaçlarını çok daha iyi bilen yerel şampiyonlar.
E tabii küresel dev deyince akla gelen ilk isim Shopify. Şüphesiz dünyanın en popüler hazır e-ticaret çözümü. Hani o rezidans benzetmesini yapmıştık ya. İşte Shopify o rezidansların en lüksü, en bilineni.
Shopify'ın size sunduğu en büyük lüks ne biliyor musunuz? Kafanızın rahatlığı. Teknik hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sunucuymuş, güvenlikmiş, hepsini unutun. Özellikle de ben dünyaya satış yapacağım diyorsanız Shopify bu konuda tartışmasız en iyi seçeneklerden biri. Ama tabii ki bu konforun bir bedeli var. Aylık ödemeleriniz döviz üzerinden, yaptığınız her satıştan bir komisyon alıyorlar ve işinize yarayacak çoğu ek özellik yani app'ler için de ayrıca aylık ücret ödüyorsunuz. Bu da maliyetlerin zamanla birikip tahmin ettiğinizin çok üzerine çıkmasına sebep olabiliyor.
Peki, bu lüks rezidans kimin için? Eğer belli bir bütçe ayırdıysanız, zamanınız paradan daha değerliyse ve hedefiniz global pazarlarsa Shopify tam size göre. Özetle, teknik işlerle uğraşacak vaktim yok, ben sadece ürünümü satmaya odaklanmak istiyorum diyorsanız, aradığınız anahtar Shopify'da.
Şimdi gelelim bizim yerel şampiyonlara. Türkiye pazarını avucunun içi gibi bilen çok güçlü yerli oyuncular var. Kimler bunlar? Ticimax, İdeasoft, T-Soft gibi gerçekten çok sağlam firmalar. Peki bu yerli platformların en büyük gücü ne? Türkiye'yi çok iyi tanımaları. Yani Türkiye'deki bütün bankalarla, kargo firmalarıyla, pazar yerleriyle hazır entegrasyonları var. Ama bence en büyük artısı şu: başınız sıkıştığında telefonla arayıp derdinizi Türkçe anlatabileceğiniz bir muhatabınız var. Bu çok büyük bir konfor. Peki eksi yanı ne? Esneklik. Bu sistemler genellikle kapalı kutu gibidir. Yani kodlara müdahale şansınız pek olmaz. Aklınıza özel bir fikir geldiğinde ya bu mümkün değil cevabını alırsınız ya da çok ciddi ek maliyetler çıkar. Bir de genellikle yıllık ve peşin ödemeyle çalıştıklarını da unutmamak lazım.
O zaman bu yerli çözümler kimin için ideal? Eğer diyorsanız ki benim teknolojiyle falan işim olmaz. Bir sorun yaşadığımda telefonu açıp konuşmak isterim. Ve benim ana pazarım Türkiye. İşte bu düşüncedeyseniz aradığınız o güveni ve desteği yerli platformlarda bulacaksınız.
Tamam, platformları karşılaştırdık ama şimdi bir mola. Çünkü size çok ama çok önemli bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Bu özellikle yeni başlayanların sıkça düştüğü, gerçekten çok pahalıya patlayan bir tuzak.
Ve o tuzak şu: sakın ama sakın işin daha en başındayken bir yazılımcıya gidip bana sıfırdan bir e-ticaret sitesi yazar mısın demeyin. Lütfen bunu yapmayın. Bu kelimenin tam anlamıyla tekerleği yeniden icat etmek demek. Düşünsenize, milyonlarca kez test edilmiş, güvenliği kanıtlanmış, hazır sistemler varken bu yola girmek hem paranızı yakar hem de değerli zamanınızı çalar. Ve en kötüsü ne biliyor musunuz? O yazılımcı yarın bir gün işi bıraktığında elinizde ne yapacağınızı bilmediğiniz bir kod yığınıyla kala kalırsınız.
Evet, bütün seçenekleri masaya yatırdık. İnşaatçının yolunu da gördük, kiracının yolunu da. Şimdi bütün bu bilgileri toparlayıp sizin için en doğru kararı verme zamanı.
İşte size nihai karar tablosu. Aslında her şey bu kadar basit. Kendinize dürüstçe şu soruları sorun, cevabı zaten bulacaksınız. bir. Bütçem kısıtlı mı, öğrenmek için bolca vaktim var mı diyorsunuz? O zaman sizin yolunuz WooCommerce. iki. Bütçem var, vaktim değerli ve dünyaya açılmak istiyorum mu diyorsunuz? Sizin adresiniz Shopify. Ve üç. Bütçem var, Türkiye pazarına odaklanacağım ve telefon desteği benim için kırmızı çizgi mi diyorsunuz? O zaman yerli platformlar tam size göre. İşte bu kadar net.
Ve unutmayın, bu karar sadece bugününüzü değil, bütün geleceğinizi etkileyecek bir karar. Seçtiğiniz platform, kuracağınız işin temelidir. Tıpkı bir binanın temeli gibi. Ve o temel bir kere atıldıktan sonra onu değiştirmek hem inanılmaz zor hem de inanılmaz maliyetlidir. Temel çürükse, üzerine ne kadar güzel katlar çıkarsanız çıkın, o bina her zaman risk altında olur. O yüzden bu ilk adımı, bu temel atma törenini çok ciddiye alın. Temelinizi sağlam atın, yolunuz açık olsun.